Hastasına yani. Asıl beklenen şey geldi arkadaşlar. Zeynep Bastık yatakta kardiyodan sonra Aleyna Tilki Zeynep Bastık bekleyenim akustik. O ne? Tam bunu da alalım. <laughs> Çakal Serdar Ortaç varmış. Abi diss dinlemek istemiyorum ya. Şam'ı dinleyeceğim. Şam'ı dinleyeceğim. Şam'ı dinleyeceğim. Avukat diss dediniz ya. Uzuyor uzuyor uzuyor. Yani diss'i dinlemem için öncesini bilmem lazım arkadaşlar, anladınız mı? Çünkü bir şeye ithafen bir şeyler söylüyor. Gram bilmiyorum. Diss'e hakim olman için o muhabbete yakalaman lazım. Çünkü ona ithafen bir şeyler yazıyorlar. Bilmiyorum. Yani siz biliyorsanız dinleyin. Ben bilmiyorum. Yani oturup böyle şarkı yorumlar gibi yorumluyorum sonra. Sonra şey yazıyorsunuz. Abi bu diss amına koyayım. Genius'tan 15 dakika diss mi dinleyeyim kanka?
Yok hiçbir bekleyenim, ruhum endişeli, ruhum endişeli, anılar hep içeri.
Prime Aleyna Tilki'yi söylüyorum. Hazır mısınız? Prime Aleyna Tilki yeteneksizsiniz zamanında. Hatırlıyor musunuz? Ben ortaokuldaydım büyük ihtimal. Gesi Bağları okuyordu. Gesi Bağları. Çağatay Şip zamanı.
Bu yüzden yok hiç benim.
<laughs> Orada reşit değildi ama. Orada ben 11 yaşındayım. Olay o mu? Ben ne soruyorum, sen ne anlıyorsun? Aleyna benden büyük. Aleyna işte ben 11 yaşındayım.
Bekleyenim, hiç girmedim ki ben o kalabalıklara. İzlediler uzaktan, seçtim hep uyanmayı.
Ati'nin de şarkısı var. Dur abi şarkıyı kaçırdık. Dur bir geriye alayım.
Kalabalıklara izlediler uzaktan, seçtim hep uyanmayı. Yalnız başıma. Sessizliğin faydası yok, bu duvarlar konuşmuyor. Ama sen olmasan da olur. Halimi soran bile yok. Hayat artık hiç sarmıyor. Ama sen olmasan da olur.
Ne el ya? Ne güzel söylemişler oğlum işte. Bak abi ne güzel çalıyor.
Yoktu sanki hayatım, ne bir arkadaşım, ne de anlayanım. Acılar hep birikti. Şu an var artık
Sözler aşağıda arkadaşlar. Sözler burada.
hepsi. Büyüttüm kendimi, her şeyin farkındayım. Öğrettin yalnızlığı, bu şarkılar sanaydı.
Sıkıcı ve bayık olmuş.
Şimdi uzaklarda kaldım.
Kanka bununla delirmiyorsun şarkı dinleyip.
İstesen de varamazsın sesimi, istediğinde duyamazsın. Sessizliğin faydası yok, bu duvarlar
Zeynep Katliam 4'teki ben gibi okumuş bence Zeynep Bastık. Aleyna Tilki çok güzel okumuş. Tebrik ederim.
konuşmuyor. Ama sen olmasan da olur. Halimi soran bile yok.
Güzel benzetme yakaladınız değil mi? Eyvallah, güzel benzetme yakaladım.
Hayat artık hiç sarmıyor.
Burada beni geçti.
Ama sen olmasan da olur.
Aleyna sen de yüksel hemen. Hani daha süremiz var.
Sessizliğin faydası yok. Bu duvarlar konuşmuyor. Ama sen olmasan da olur. Halimi soran bile yok. Hayat artık hiç sarmıyor. Ama sen olmasan da olur.
Si si.
Aleyna Tilki!
Si.
Seni çok seviyorum. Ben de seni.
Si bemol. Ben de seviyorum ikinizi de. Çok iyisiniz. Harika sanatçılarsınız.